Oh, oh, oh.
Merhaba.
Buzlarım eridi sizi görünce. Orhan Yol hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba hanımefendi, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim, ilk defa geliyorum ben. Biraz heyecanlıyım.
Evet, ilk defa yayın açıyoruz.
Evet, ilk defa açıyoruz şu anda. Seans ücreti nedir acaba?
<laughs> Seans ücreti.
Merhabalar.
Merhaba.
Neresi orası? Neresi orası?
Ben Kıbrıs'tayım.
Efendim?
Kıbrıs'tayım ben şu an.
Oo, Kıbrıs. Ne yapalım? Ben Kıbrıs'a daha önce geldim çok. Orada benim arkadaşlar var şey yapan, özel kumarhanede dostlar var. Çok güzel geçiyor Kıbrıs.
Evet.
Neresi Kıbrıs'ın?
Lefkoşa'dayım. Teşekkür ederim hediyeler için bu arada.
Aa, çok güzel. Kratos Slot var orada. Bilirsin Kratos.
Evet.
Gittin mi hiç? Bedava yemek de veriyorlar.
Yok, gitmedim ya.
Sizin yayınınız orijinal mi? Gerçek mi yayınınız?
Evet.
Ne kadar güzel yayınınız var ya. Ama bir saçınızı arkaya atın, donuyorsunuz biraz.
Donuyor muyum?
Evet, şimdi düzeldi yayın. Evet hanımefendi.
Şimdi, evet.
Bugün maşallah ne kadar güzel gidiyorum ya. 2'de 2 10 numara gidiyorum yemin ederim. Okan Çelik, şerefli adam. Eski günlerdeki gibi usta, iyi kötü abazaydık. Kendinizi tanıtır mısınız?
Tamam, olur. 20 yaşındayım.
Of, tam yaşındasın yayın yapmanın. Evet.
Mı? Adım Kardelen Ece.
Kardelen Ece. Gerçek isminiz mi?
Evet, gerçek ismim.
Tamam. Çok güzel. Evet.
Diyetisyenlik okuyorum.
Diyetisyenlik. Ya bizim başımızda da kilo problemi olan birkaç kişi var. Yardımcı olursanız çok seviniriz.
Tabii ki de olurum. Tabii ki de olurum. Öyle.
İstanbul'a gelirseniz çok mutlu olurum.
İnşallah.
Evet.
İnşallah. Evet.
Boyunuz kaç?
1.68.
Olsun. Böyle gözükmüyor ama maşallah.
Niye, niye, niye öyle görünmüyor dedin?
Ha?
Niye öyle görünmüyor dedin?
Hep böyle eğilerek mi konuşuyorsunuz?
<laughs>
Ha? Eğilerek mi konuşuyorsunuz hep böyle? At at bir iki gözlük atın da nereye baktım anlaşılmasın.
Ben,
Yalnız mı yaşıyorsunuz Kıbrıs'ta?
hayır, ablam var.
Senin bir de ablan mı var? Bir de ablanın yayınını görebilir miyim?
Evet, ablam. Ablam ama şu an yok.
Niye?
Yok şu an.
Nerede?
Burada değil. Arkadaşında o.
Hmm. Ne yapıyor bu saatte arkadaşında?
Evet. <laughs> Sohbet, muhabbet.
Tabii tabii kesin. Kesin sohbettir.
Sohbet.
Yok mu senin arkadaşın? Manitan yok mu?
Yok.
Sen yayınlarda dans ediyor musun, doğru mu?
Hayır, hiç dans etmedim.
Evet, hep dans ediyor dediler.
Dans etmedim.
Allah Allah.
Allah Allah, bir yanlışlık var.
Evet. Buzdan Kraliçe neden yaptınız isminizi?
Şimdi şöyle, bir tane
Anlat anlat. Bana uzun uzun hikayeler anlat. Ömer Baba gibi, Şahin Ağa gibi bir şeyler anlat bana. 24 saat seni dinlerim lan.
şimdi tam anlatıyorum.
Anlat kızım.
Şimdi bir tane böyle çizgi film karakteri vardı ya.
Hangisi? Gargamel mi?
<laughs> Yok.
Hangisi?
Ay teşekkür ederim. O değil. Hani Buzlar Kraliçesi vardı.
Şey mi? Spider-Man mi? Buzlar Kraliçesi kim ya?
Nasıl tanımıyorsun?
Vallahi tanışmadım henüz. Özelliği ne? Buz mu kırıyor?
Yok. Ama güzel bir kız. Ben seviyordum.
Tamam evet.
Oradan. Öyle. Çok da
Arkadaşlar para yağmuru atılmasın şu 1 dakika 40 saniye boyunca. Benim yüzüme bir şey atılabilir. Evet. Evet.
işte oradan geldi aklıma. Öyle yapayım da.
Hı.
Ben yeniyim zaten burada. Öyle
Yeni mi şey düştünüz? Yeni mi başladınız yayınlara?
evet.
Oo tamam, ben şimdi seni çok fena yapacağım. Yükselteceğim. Kaç takipçin var?
Ben bir 42 bindik herhalde. Bir aydır.
Tamam şimdi yayından sonra bak kaç kişi girecek sana. Bak bas.
Bakayım mı? Dur bekle.
Bas.
44 olmuşuz.
Ya.
Ya, seviyorum sizi gençler.
Ya ben de sizi seviyorum gençler. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. 2500 kişi. Yine doğru adrestesiniz. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. 2544 bin kişi mi?
Şu an 44 bin olduk, evet.
Maşallah. Kilonuz kaç? Beliniz de sıfır maşallah ya.
Evet. 55.
Vay arkadaş ya. Çok güzelsiniz. Tebrik ediyorum sizi.
O senin güzelliğin. Nasıl güzel?
Ben kaç yaşındayım biliyor musun? Kaç gösteriyorum sence?
Sen 27.
24.
Aa, değil.
Ne oldu?
<laughs> 24 değil.
Erol Bey sağ tamam hadi 26 26. Yaklaştım.
İnanayım mı?
Yani gösteririm gelirsen İstanbul'a yaşımı.
Tamam.
Olur mu?
Tamam.
Bak 2'de 2 gidiyorum bugün ha. İtalya milli takımı gibi. Penaltılarda 2'de 2 gideceğim sen de tamamsan.
Yayın açtık.
Geleceğim mi ya? Gerçekten geleceğim mi İstanbul'a?
Benim zaten gelmem gerekiyor. 1,5 aya falan geleceğim.
Tamam sen gel ben de gelirim o zaman. Sen gelince.
Tamam, yaşını söylersin.
Söylerim. Haber ver bana.
<laughs> Tamam, haber veririm.
Hadi öpüyorum seni.
Bay bay. Görüşmek üzere.
Hadi bay bay. Vay nasıl bir erkeğim? 2'de 2 gidiyorum ya.
Herkesin var bir hikayesi.